Uyanık var ya uyanık. Kurzava'nın ayağından mükemmel Neymar. Topa güzel pas Neymar. Neymar'dan Mbappe'ye mükemmel pas, ondan Ronaldo'ya şiir yazıyoruz adeta. Şiir. Ronaldo uzakla. Ronaldo yine mükemmel pas, ikinci golde olduğu gibi. Ronaldo gidiyor, offside yoksa atacağız. Offside yok. Ronaldo vurdu direkten. Yavaş yavaş ısınıyoruz. Messi mükemmel. Doğru bir mükemmel pas, uzaklardan deneyeceğiz. Ronaldo uzak. Acele edince top. Of, pasın güzelliğine bak Mbappe, offside yoksa geliyor 2-0 offside. Kaleci Ter Stegen'den kaptık topu, kale boş, ortasını Hazard'a doğru. Hazard hemen kullandı kale vuruşunu. Sivasspor'da Koke var sahada. Mbappe'nin önünde kaldı bir topuk pası Ronaldo. Ciddi galibiyet daha yazdıracağız. Ronaldo geldi, vurdu. Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Kar mücadelesi diyor. DLS 22'de yeni bir etkinlik geldi. Biliyorsunuz ben de birkaç tane maç oynadım. Gerisini sizlerin karşısında 2022 altını kazanmak üzere oynamak istedim arkadaşlar. 2022'yi çıkardılar ya, DLS 2022 çıktı diye her şeye 2022 ödül veriyorlar. 2022 tane altın veriyorlar arkadaşlar ödül.
Welcome to the match, and some quality players on here today, so sit tight and enjoy the game.
Sivasspor diyor. Türk bir rakibimiz geldi. Kendisine başarılar diledik. Ve iyi oynayan kazansın diyelim arkadaşlar. Bu güzel turnuvada kar etkinliğinde bakalım.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Kar etkinliğinde de sahada bir kar olmaması <laughs> yani enteresan arkadaşlar.
Really well played.
Mbappe ile erken dakikalar Mbappe ile vurduk ama farklı şekilde dışarıya çıktı top.
That's an easy ball. It's a goal kick.
Hemen kullandı kale vuruşunu.
Keeper plays it short there.
Sivasspor'da Koke var sahada. Mbappe'nin önünde kaldı bir topuk pası. Ronaldo gelişine olmadıysa bu olur.
This is the future.
Dakika 7, 1-0. Cristiano Ronaldo golün ismi affetmedi yine boş kaleye der. Gerçi boş da değildi ama kaleci hazırlıksız yakalandı arkadaşlar.
Fantastic finish. This team was expected to win, and it might be a question of how many they score now.
Griezmann vurdu. Kaleci Courtois.
Easy for the goalkeeper there.
Kar etkinliği diyor arkadaşlar ama sahada bir kar etkinliği göremedik. Yine böyle yağmurlu çamurlu havada oynuyoruz.
Headed on.
Yapacak bir şey yok. Sterling'den kapma çabası Chiellini. İki kişiyi birden egale etti Messi.
Chiellini with a tackle.
Egale ne abi? <laughs> Neymar.
Dominating the play now.
Neymar sağ kanattan açacağız topu, ortamızı yapacağız. Neymar klasik yaptı ortasını Hazard'a doğru. Hazard çüş.
Oh, he heads wide.
Vurdu kafaya bak. Lan dokunduk, o kadar kafa vurulur mu be?
Oh dear, normally you would head those straight in.
Dakika 16, 2-0 yapsak adam belki de kaçacak. Beleşten maç alacaktık. Bu arada kendisine başarılar diledik. Çok da iplemedi bizi, fark ettiniz mi onu bilmiyorum ama kendisine başarılar diledik adamın ama bize hiç umursayıp cevap bile vermedi.
Safety first, and for the goalkeeper. He's headed the ball forward. Good ball.
İşte böyle rakipleri ne yapıyoruz arkadaşlar?
Finds his teammate.
Türk mürk, Türk kardeşimiz bilmem ne demeden tokatlıyoruz. Yapacak bir şey yok. Sana adam gibi başarılar diliyorum. Bazı arkadaşlar diyor yorumlarda abi belki şeyi kapatmıştır, emojileri kapatmıştır falan diyorlar da.
Good distribution.
Ulan benim geçmiş videolarıma bakın. 100 tane Türk'le oynadıysam bunun 95'i cevap vermiyor arkadaşlar.
It's Messi with the ball.
Hepsi mi kapattı? Ronaldo. Çok güzel çalım Ronaldo'dan. Sağ kanada Neymar'a mükemmel aktardık.
Neymar.
Sağdan Neymar'la geleceğiz 2-0 için. Dakika 31. Hadi yine 31'de sokalım.
Unbelievable skill.
Geçen maçta olduğu gibi Mbappe olmadı bu sefer.
Gets it to safety.
Olmadı. Di Maria. Di Maria'dan güzel pas Muhammed Salah ama acele edince top.
Salah. Oh, wayward pass. Normally so accurate with his distribution.
Of, pasın güzelliğine bak Mbappe, offside yoksa geliyor 2-0.
The assistant's kept his flag down.
Offside yok.
He's
This is the future.
Mbappe karşı karşıya. Direğe çarptı, dakika 37. 1-0 öndeyiz. Yalnız Sergio Ramos bir asist yaptı burada. Pasın güzelliğine bak. Defans arkasına mükemmel sarktı Mbappe.
Vurdu direğin dibinden. Top ağlara gitti. Sivasspor karşısında 2-0 öndeyiz arkadaşlar.
The score 2-0. Next goal could prove to be decisive.
Bellerin'den kaptık topu. Ama kaptık kaptırdık. Orada bir yine kör dövüşü, bir anlaşmazlık. Bellerin. Messi'de kaldı top. Messi'den Ronaldo'nun koşuna doğru mükemmel pas.
Here's Ronaldo.
Uzaklardan deneyeceğiz.
It's Ronaldo!
Ronaldo uzaklardan.
He's got a good hand behind that.
Ah be, dakika 42. Kaleci bu dakikalarda devleşiyor kalesinde diyeceğim ama bu 2-0'dan sonra pek de devleşemiyor.
Let's have a look at that one again.
Pogba mükemmel vurdu. Pogba defanstan döndü. Alexandro bekletmeden Sergio Ramos defans arkasına güzel sarkıyorduk ama maalesef orada bir oyuncuya çarptı Alexandro.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Riske girmeyelim. Courtois.
That's it for now.
45+1 son düdük geldi.
It's half time.
İlk yarıda 2-0 öndeyiz arkadaşlar. DLS 22'de bu formaların
The second half gets underway.
şeysini de gözünüze çarpmıştır arkadaşlar illaki.
Both teams 2-0.
%30 takviyemize bir basalım. Formaların böyle daha böyle kumaş olduğu, görüntüsü falan böyle daha bir hoşuma gitti benim.
Lovely bit of skill there.
Yavaş yavaş ısınıyoruz. Messi mükemmel bir kafa.
This is the future.
Mükemmel bir gol. Daha ikinci yarının henüz başı. Bakalım kaçacak mı? Dakika 50'ler. 3-0.
It's 3-0 now.
Oynuyor, devam ediyor. Helal olsun. Helal olsun.
Salah.
Muhammed Salah. Ondan Bellerin.
Di Maria.
Di Maria. Di Maria uzaklardan denedi Di Maria.
Tries a long shot.
Courtois için basit bir top bu. Hızlı çıktık abi. Ronaldo. Ah be. Sağ tarafa aktarsaydık topu. Çıktı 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 bırak.
It's a throw-in.
Çıktı bırak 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 bırak. Neymar.
Time for a fresh player to enter the fray.
Neymar'la taç atışını kullanacağız. Cengiz Ünder'i oyuna soktu. Oyundan mı çıkarttı? Çıkarttı mı soktu mu?
Very much in control of this game, and he hasn't had to show a card.
Tam göremedim onu. Bir Cengiz Ünder gördüm orada sadece. Messi'ye güzel pas. Messi göğsünde indirdi topu, önüne aldı.
It's Messi with the ball.
Alexandro'dan sıyrıldı. Defans arkasına doğru bir pas denemesi. Kaleci Ter Stegen'den kaptık topu.
To the goalkeeper.
Kale boş Ronaldo. Mbappe ah be. Mbappe ah be. <laughs> Chiellini. Alexandro var orada. Alexandro. Kaleye dönmedik bu sefer.
This really takes the pressure off the defence.
Ronaldo yine mükemmel pas. İkinci golde olduğu gibi.
And he stayed onside.
Ronaldo gidiyor. Offside yoksa atacağız.
It could be a chance here.
Offside yok. Ronaldo vurdu, direkten döndü.
Oh, he's hit the
Boş kale.
This is the future.
4-0 oldu. 4-0'dan sonra kaçıyor arkadaşlar. Maalesef bıraktı. Rıza Çalımbay diyor. Rıza Hoca'yı burada yeniyoruz. 100 altınımızı 100 diyorum aynen 150. Kaç altın aldık? 7. galibiyette alacağız onu. 150 altın. 9. galibiyette de 2022 altın alacağız arkadaşlar. Bir önceki etkinlikte de zaten 2022 ödüllü bir altınımız vardı. Şimdi DLS 2022 çıktı ya, o yüzden her şeyde 2022 altın veriyorlar. Güzel. Bunları ileride göremeyeceğiz. Ben size söyleyeyim. Bu altınları düşürecekler. Şu an 2022 altın falan veriyorlar ama <clears throat> bunları düşürecekler arkadaşlar.
Here is the away team formation.
Yine DLS 21'de olduğu gibi 800 altın, 900 altın verecekler.
Underway. Sends it forward.
Bir de bu 9 galibiyetli etkinlikleri ben genelde sevmiyordum ama sizler için yine oynamaya karar verdim.
They've improved their medical centre. This should help injured players recover faster.
Dakika 3 maça rakibimizin baskısıyla başlayacak mıyız diyecektim ama kaptık orada topu.
Well read.
Asensio. Asensio'dan Mbappe kapıyor topu. Mbappe. 2'ye 2 gidiyoruz. Mbappe sıyrıldı, 2'ye 0 oldu. Mbappe önünde tarla gibi boş alan var. Karşı karşıya direkten döndü.
The keeper was well beaten.
Çarptı. Allah'ım olamaz.
And First shot of the day is off target.
Gol vuruşu. Kale vuruşu. Ya oğlum karşı karşıya nasıl kaçırdık beleş pozisyonu ya.
Forward from the keeper.
Ronaldo.
Good interception.
Ronaldo'dan yine defans arkasına Mbappe koşuyor ama yetişemeyecek. Alexander Arnold'da kaldı.
Alexander Arnold.
Sağdan Alexander Arnold'da gelecekler. Kovalıyoruz onu. Asensio.
Nicely played.
Marco Asensio. Ondan Parejo. Ama Pogba'mız var orada. Ters bir vuruş. Out. Bu sefer de adam bir hata yaptı.
And that's out for a goal kick.
Böyle sol tarafa doğru bomboş adamımız var orada. Ona gönderelim bakalım. Mbappe. Kafayla indiremedik be.
And it's Ronaldo.
İndiremedik. Ronaldo kaptırdı. Orada seri paslaşmalar rakibimizden.
Good defending.
Alexandro'dan Pogba'ya, ondan Ronaldo'ya. Ronaldo ah be, dönseydim var ya. Dönseydim şu an kaleciyle karşı karşıyaydım arkadaşlar. Alexander Arnold.
Alexander Arnold.
Yine defans arkasına Ronaldo için hızlı top ama kaleci kalesinden çıkmasaydı aldıydı onu.
Parejo.
Ronaldo geriye döndü. Bir bacak çalım hareketleri.
Asensio.
Asensio kayarak müdahale topa.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Topa kaydık. Alexander Arnold sağ kanattan ilerliyor. Yapacak ortasını. Dakika 30'lar. Ama kapıyoruz onu. Kaptık. Yine offside diyecektim.
One has gone out of play.
Yine out. Taktik sevdim ha. Orada dikel abi, adam topa değsin, korner olacağına out olsun.
Launched upfield by the keeper.
Mbappe kafayla indiremedik yine orada Asensio geriye döndü. Kim abi bu? Alexander Arnold. Uzun oynadı Alexander Arnold.
Alexander Arnold.
Defans arkasına doğru mükemmel bir pas attı. Ronaldo var orada. Ronaldo içeriye doğru offside.
That's good work by the defence, just offside.
Yan hakem bayrağını kaldırıyor. Offside dedi. Nereye gidiyorsun dedi. Sergio Ramos. Sağda bomboş dikelen bir kazma var. Neymar'mış o. <laughs> Neymar'a doğru güzel bir pas. Neymar attı çalımını.
Corner kick now.
Oğlum o nasıl bir kafaydı lan öyle? Adam havadaki topa yükseldi. Chiellini yapacağız ortayı. Korneri kullandık.
He's hitting it long.
Ronaldo vur kafayı.
Tries a header. The keeper's blocked that one.
Direkt dibinden. Mükemmel kurtarış Ronaldo.
A chance to have a better look here.
Pardon, Ronaldo kurtarmadı. Kaleci kurtardı. Chiellini ikinci korner.
Corner taken long.
Pogba bu sefer. Pogba önünde kaldı. Pogba vurdu.
This is the future.
1-0 dakika 41.
The woodwork was on his side.
Dakika 41 1-0. Oğlum niye kaçtın lan? Daha bu maçın ikinci yarısı var. Haydi adama bak. Neyse. Beleşten bir maç daha kazandık arkadaşlar. 6 tane maç kazanmışız. 3 tane daha maç kazanacağız. Fazla da videoyu uzatmayacağım. Keseceğim. Hızlıca sizlere finali göstereceğim arkadaşlar. Bakalım 9 galibiyet alıp 2022 altın alacak mıyız arkadaşlar? Onun peşindeyim.
The players march onto the pitch.
Daha güzel, üstü komple kapalı, yanlar açık.
They'll be hoping to end the match victorious.
Enteresan bir saha. Bize göre baya baya zayıf bir rakibimiz karşısında, bakalım neler yapacağız.
This is the the away side. They get this match underway.
Deplasmanda oynuyoruz arkadaşlar. Kime zayıf desek ağzımıza da çakmıştır yani şimdiye kadar ama bakalım bu maçta neler olacak merakla bekliyoruz.
That's good link-up play. Great footwork there.
Sol kanattan Mbappe ile güzel geldik bu arada. Ronaldo geçmedi ona, Pogba.
Good ball.
İki oyuncu arasında bir anlaşmazlık. Ama iyi çıktılar ondan. Vinicius Junior muydu o, kimdi?
That's nicely played.
Coman. Kingsley Coman soldan ilerliyor. Coman.
He's got the ball at his feet.
Ceza sahasına doğru sokulma çabası. Coman içeriye doğru sokuldu. Boş pozisyon.
Vinicius Junior topu ağlara gönderdi arkadaşlar. Durum 1-0. Dedik ya kimin zayıf desek ağzımıza çakıyor dedik. Adam beklemeden soktu bile.
We're back underway, but how will this team respond?
Sergio Ramos'tan Alexandro. Sol kanattan Alexandro ile geliyoruz. Hemen anında böyle cevap verirsek rakibimiz bizim çok da böyle boş bir adam olmadığımızı anlar arkadaşlar.
What ability.
Ronaldo'ya güzel bir pas.
Confident pass.
Ronaldo. Hazard. Hadi abi. Orada kafaya çıkacağına Ronaldo vur gelsin.
And he's giving possession away in a dangerous place.
Korner.
Good block there.
Orada var ya Rovaşata'ya çıkacağına kafaya çıksaydı attıydık golü.
The replay will give us a closer look.
Hazard'la sol köşeden korneri kullandık. Pogba yüksel vur gelsin Pogba.
This is the future.
Dakika 18. Erken cevap verdik.
Great to play on the
Durum 1-1. Güzel bir korner organizasyonu yine takımımızdan.
well, put it past the goalkeeper. And it's level.
Hemen eşitliği yakalıyoruz.
Determined work from the player and his team to get them back into the game.
Rakibi bizim de böyle boş bir adam olmadığımızı ispatlıyoruz arkadaşlar.
He showed a bit too much to the opposition there.
Kendisi dikkat etmesi gerektiğini farkına varmıştır herhalde.
Back towards the centre.
Mbappe. Mbappe hemen ardından ikinci gol gelir mi?
This is the future.
Bomboş pozisyonda bıraktılar Mbappe'yi.
Well, he decided to try his luck from a long way out there.
Ceza sahasına hemen girerken hemen ceza sahası çizgisi önünden bir şut.
Connected so sweetly, and the goalkeeper didn't have a prayer.
Sen de mi kaçıyorsun birader? Dakika 24. Vallahi kaçarsan çok makbule geçer aslında ama neyse. Kaçmadı abi. Adam ne yaptı biliyor musunuz?
He struck at such an important time here to put his team in front.
Ofansiften ortaya çekmediyse ben de hiçbir şey bilmiyorum. Ya da ofansif ortadan defansife.
Fantastic goal.
Bir şeyler yaptı. İkisinden biri ama büyük bir ihtimal ofansiften ortaya çekti diye düşünüyorum. Vinicius Junior. İlk golün ismi Vinicius Junior vurdu.
Surely now.
Kaleci Courtois'da kaldı.
Taken by the goalkeeper.
Hızlı çıkalım. Hızlı çıkalım Ronaldo. Sağ tarafa aktaramadık yine.
Headed on.
Kingsley Coman, Hazard. Güzel pas Neymar.
Neymar.
Neymar'dan Mbappe'ye mükemmel pas, ondan Ronaldo'ya şiir yazıyoruz adeta.
And he's looking, but the assistant's flag is down.
Şiir. Ronaldo uzaklardan.
Ronaldo, Rui with the save.
Korner. Oğlum adama var ya.
Well, let's take another look at that.
Öyle bir baskı kurduk ki sen misin lan ilk golü atan der gibi.
Whipped in with pace.
Pogba yükseldi, olmadı. Sergio Ramos.
The defender could be in trouble here.
Alexander Arnold Ronaldo'ya dönüşüne offside.
And the referee calls play back for offside.
İlk golü sen misin bana atan der gibi var ya, adamı pişman edercesine bir baskı kurduk adamın üstünde. Bir de ters tarafa oynuyorum. Bu işin bir de ikinci yarısı var. Kingsley Coman. Tam çizgide müdahale. Faul yok. Oyna dedi hakem ama kaptırdık. Kurzawa geliyor. Ceza sahasına doğru sokuldu Vinicius Junior.
Surely now.
Paul Pogba. Riske girmeyelim, korner.
It's going to be a corner.
Dokunduk orada ama asıl amacım korner atmak değildi. Olsun. Yoksa gol yiyecektik. Hakimi kullandı korneri. Ronaldo yükseldi. Uzaklaştıramadık henüz.
And here's the chance.
Tehlike geçmiş değildi ama. Kaleci Courtois korkmayın ben buradayım dedi.
He's headed the ball forward.
Kingsley Coman ilk yarının henüz diyecektim. Son dakikaları derken son düdük geldi.
Game being played at a fast pace. Let's hope it starts that way in the second half.
2-1 öndeyiz arkadaşlar. 1-0 geriden geldik. 2-1 öne geçtik ve hızlıca beklemeden serice ikinci yarıya başladık.
It's 2-1 here.
%10 takviyemizi bastık. Pepe'den topu kaptık. Ronaldo'ya kazandırdık.
And it's Ronaldo. Drop ball.
Hakem senin var ya bak. Alaba. Geçen gün bir maç oynadım arkadaşlar. Yemin olsun 2-1 yeniliyorum.
Passed out Wise then.
Tam şut çekeceğim. Hakeme çarptı top.
Off his head.
Hayır.
Get a shot. Oh, it's an equaliser.
2-2.
It's all square.
Bak yine hakemin yüzüne.
That's the second of the match.
Belki ben orada adamın ayağından topu kapacaktım. Hakeme çarptı. Gördünüz mü?
And it's anyone's bet which way this one will go now.
Adama yeni bir atak doğdu. Durduk yere. Belki ben kapacaktım. Ki kapacaktım büyük bir ihtimalle. O da golü buldu. 2-2 oldu durum arkadaşlar.
Finds his teammate.
Yani aynısını anlatıyordum. Aynısı oldu. Hakem yüzünden.
Has got it now.
Hava atışıymış. Çekil git kardeşim gözümüzün önünden ya. Hava çok güzel, Ronaldo alır mısın? Uyanık var ya uyanık.
Good distribution.
Kurzava'nın ayağından mükemmel Neymar. Topa müdahale. Adam yerde yattı kaldı ama Mbappe'ye doğru güzel pas Mbappe. Hakimi var orada. Bir anlaşmazlık. Ronaldo gelişine vur gelsin, direkten döndü.
Can he finish it? It's Ronaldo! Oh, it's hit the post.
Kurzawa uzaklaştırdı. Chiellini. Messi.
Here's Ronaldo.
Tekrardan Ronaldo. Kaldır topu. Ronaldo uzaklardan korner.
Pulls the trigger. Rulli with the save. It's a technical change here then.
Ulan var ya ben bile yoruldum ha. Sanki sahada ben oynuyorum şu an. Hazard yaptı ortayı.
Ball is swung into the danger and Rulli with the save.
Pogba vurdu. Parmaklarının ucuyla Rulli kornere çeldi topu.
Let's have a look at that one again.
Baskımız son gaz devam ediyor. Değişik bir korner kullandı Mbappe. Yaptı ortasını Neymar. Yükselemedi Neymar. Sergio Ramos alır mısın, aldı Messi. Topuk pası güzel Sergio Ramos.
Nicely played.
Messi orada bir anlaşmazlık, karşılıklı top kayıpları. Rakipte kaldı top Pogba, ondan Koeman.
Good ball.
Defans arkasına doğru eyvah. Dakika 75'ler eyvah.
They're appealing, but he's onside.
Kaleciyi çıkarttık. Kaleciyi çıkarttık, yedi bunu.
He shoots. Terrific stop by Courtois.
Bu fake'imizi yedi arkadaşlar.
A chance to have a better look here.
Kaleciyi çıkarıyor gibi yaptık. Hemen vurdu. Bu fake'imizi yedi Alexandro.
And that's into the box.
Boşa çıktı iki oyuncu da Pogba uzaklaştırdı Neymar.
Off the defence.
Solda Mbappe'yi güzel gördük. Mbappe soldan ilerlersek işte bu be. Önümüzde bomboş tarla gibi bir alan var.
Dribbling.
Dakika 80'ler.
He loves to run with the ball.
Arkasından geliyor yine 35-40 kişi görüyorsunuz. Mbappe içeriye doğru yaptı ortayı. Alexander Arnold çaprazda Neymar vurdu.
Well, the fans thought he'd scored, but it's into the side netting.
Dışarıya vurdu.
Goal kick. Let's see what difference the change makes.
Abi şu son dakika kaçırdığımız pozisyonlar. Kalecinin parmak uçlarıyla zar zor çıkartmaları. Var ya.
That's good link-up play.
2-2 biterse bu maç böyle bitecek, uzatmaya gitmeyecek arkadaşlar.
Lovely passing here.
Ama 2-2 bitirmememiz gerekiyor. Ronaldo artistik hareketler.
And he shoots.
Yaladı direği resmen be. Aslında çok basmadım ama niye öyle gitti bilmiyorum.
That's unlike him. Normally he finds a net from there.
Artı 4 dedi. Normal süreye 4 dakika daha eklenecek arkadaşlar. Biz ofansifte oynuyoruz şu an. İki oyuncu değişiklik hakkımız var. Onları da yapalım. Mane. Ondan sonra Cuma Lukaku'yu mu soksak? Griezmann'ı sokalım hadi ya.
Time for a fresh pair of legs here then.
Griezmann'ı <clears throat> ve Mane'yi oyuna alıyoruz arkadaşlar. Dakika 88'de iki tane taze kan oyuna soktuk. Top Pogba'da kaldı.
Oh, well intercepted.
Ronaldo'ya güzel pas. Ronaldo arkasından geliyor yine 40 kişi.
Few minutes of stoppage time to play.
Attı çalımını Ronaldo.
It could be a chance.
Kayarak.
The referee has to do something about it.
Kayarak müdahale.
That was a dreadful challenge.
Sarı kart mı? Oğlum kırmızı vermen lazım orada ya.
Can he try with his free kick?
Neyse arkadaşlar dakika 90 artı 4. Topun başında Ronaldo. Free kick. Eğer bunu atamazsak maç 2-2 berabere bitecek. Atarsak bir galibiyet daha yazdıracağız. Ronaldo geldi, vurdu topa.
This is the future.
Mükemmel gol.
The set piece taker
90+4. Mükemmel bir free kick golü.
He said what a great free kick.
İzliyoruz. Direğin dibinden, barajın dibinden topun geçmesi gereken sadece bir nokta vardı.
The replay will give us a closer look.
Oradan da topu geçirdik ve durumu 3-2 yaptık arkadaşlar.
Not long left.
Sizlerin huzurunda bir galibiyet daha almaya çok yakınız. Ulan top çıkacak diye bıraktık var ya. Çıkmadı. Allah'tan da adam değerlendiremedi. Son düdük geldi. Ulan yoruldum ha. Son dakikada bulduğumuz free kick golüyle arkadaşlar maçın adamı bu arada Vinicius Junior olmuş. Önemli değil. Biz galibiyetimizi aldık, ona bakalım. İstersen maçın adamı Rulli olsun kaleci. Hiç önemli değil. Ve ikinciliği de 7 galibiyet alarak garantiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hızlıca diğer maçlarımıza geçeceğiz. Ve bakalım kazanabileceğiz mi kupayı merak ediyoruz. Ve geçiyoruz arkadaşlar. Evet, 8. galibiyetimizi aldık ve son maçımız için arkadaşlar 9. galibiyet için 2022 altının ödül için son galibiyetimiz için bastık, bakalım kim gelecek. Şöyle güzel çekişmeli bir rakip gelsin. Dream FC diyor.
No surprise, there's a huge crowd for today's game.
Güzel. Dream FC diye bir rakibimizle yapacağız. Oyuncuları da bakalım şimdi, oyuncuların gücüne kuvvetine bakalım arkadaşlar.
Let's see how the teams line up today.
İki takım da sahaya çıkıyor. Son galibiyet, final maçı, bizim için final maçı.
The home team has been announced.
Bastık bakalım. Topa vuruşu.
Complain about the atmosphere.
Topa vuruşu ne abi? Topa vurdu ve maç başladı.
It is
Sergio Ramos.
the next 90 minutes should be captivating.
Chiellini'den yaptık topu Neymar'la.
Oh, well timed.
Neymar'la sağ kanattan ilerleyeceğiz. Henüz erken dakikalar. Atarsak mükemmel fırsat.
This is the future.
Mbappe 1-0 dakika 6. Mbappe atıyor. Rakibimizden büyük hata. Affetmedik bu hatayı tabii ki de. Dakika 6'larda 1-0 öne geçtik.
First goal fully deserved.
Virgil van Dijk.
They've dominated the game so far.
Sergio Ramos final maçı. Erken dakikalarda öne geçmemiz çok iyi oldu arkadaşlar.
Chiellini has the ball.
Burada da topu kaptık.
Oh, he did really well there.
Neymar'a güzel pas. Neymar. Bomboş pozisyonda ilerliyor Neymar. Önünde kocaman bir alan var Neymar. İki tane çalım üst üste arkadaki rakibi rahatsız ediyor.
Unbelievable skill.
Neymar yapacak ortayı. Neymar yaptı ortayı. Ronaldo bu sefer yükseldi, vurdu.
This is the future.
Dakika 13 2-0. Dakika 13 2-0 durdurdu ve kaçtı. Durdurdu ve kaçtı arkadaşlar. Dakika 13'te 2-0 olunca adam dedi ki bu adam bana herhalde 10 tane atacak dedi arkadaşlar. Ve <clears throat> son maçımızı da kazanıyoruz. 9. galibiyetimizi kazanarak arkadaşlar bir ajan mı aldık oradan? Bir şey aldık, hatırlamıyorum. Bir de aynen bunu zaten kazandın diyor. Aç gözlülük yapma diyor. Birinci olduk. 2022 altınımızı da aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi güzel maçlar oldu. Güzel etkinlik oldu. Devamı gelsin diyorsanız bu tarz etkinliklerin bunu yorumlarda belirtmeyi ve like atarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.